Bilal Erdoğan şu an stajda. Dış gezilere katılıyor, resmi heyetlere katılıyor, protokole katılıyor. Zaten e, Kartal İmam Hatip'ten başlayarak, oradan başlayarak devlette ciddi bir kadrolaşma harekatı içinde olduğunu, AK Parti teşkilatlarının il ve ilçe düzeyinde teşkilatlanma ve dizayn edilmesinde etkisi olduğunu, önce AK Parti e, teşkilatları dahil olmak üzere vakıflar yoluyla bu e, mekanizmalara e, girdiğini hepimiz biliyoruz, takip ediyoruz. Yani bir staj süreci işliyor, görünüyor. Birilerinin çıkıp adayımız Bilal Erdoğan demesine gerek yok veya veliaht olarak onu tayin ettik demesine gerek yok. Veya Hakan Fidan gibi birisi, TikTokçu diyorlar ya, ona da şey diyor. Kim diyor? Özgür Özel diyor.
Güzel.
Ben demiyorum. O da niye bu toplara giriyorsa onu bilmiyorum. Bir görev bölümü var, onu da bilmiyoruz. Birileri birilerine,
İstihbarat alıyor bir yerden büyük ihtimalle. İstihbarat alıyor olabilir bir yerlerden. Devlet içinden.
yani bir, birileri birilerine görev mi verdi onu da bilmiyoruz. Onun YÖK'ten diplomasına dair YÖK açıklamalar yapıyor Hakan Fidan. Resmi açıklamalar yapıyor. Yani durup dururken böyle
Zamanlama ilginç. Zamanlama ilginç.
zamanlama hepsi üst üste gelince ortada bir gerilim, bir e, olup biten gözüküyor. Bunların hepsi görünüyor.
Abi bir şunun altını çizeyim. Bak şimdi anlaşayım. Ben buradan aslında muhalif partilere, muhalif parti liderlerine, muhalif milletvekillerine bir ipucu, bir uyarı da yapıyoruz aynı zamanda. Yıllardan beri yaptığımız gibi. Ve şu anda görüyorum bazı izleyicilerimiz de benzer tepkiler veriyorlar. Yani Bilal'in ne özelliği var ki? Bilal Erdoğan yüzde beş oy alamaz ki. Bakın bir daha tekrarlıyoruz.
Konu bu değil ki ya. Konu bu değil ya.
Şu anda siyaset mühendisliği yapıyorlar. Bilal Erdoğan'ın ne yapıp ne yapmayacağını iki bin otuz ikide göreceksiniz. Bu plana göre iki bin otuz birde göreceksiniz. O yıllarda çıkacak. Ama önce yavaş yavaş olacak bu iş diyoruz. Ya, e, şu an yirmi beş yıldır, yirmi üç yıldır ülkeyi yöneten Tayyip Erdoğan için manav bile olamaz diyorlardı ya. Kim lan bu adam, manav bile olamaz diyorlardı. Bakkal bile olamaz diyorlardı. yirmi üç yıldır baş-, ülkeyi yönetiyor. Yani onun için öyle bakmayın. Yani tehlike böyle geliyor bak. Benim için bir tehlike. Ben de istemem. Devlet Bahçeli gibi düşünüyorum bu konuda.
Evet.
Ben de istemem. Kardeşim bu ne ya?
Şimdi
Babadan oğula. Ama işte hep olmaz olmaz diyorsunuz ya, işte oluyor.